International'ın toplamda 5 tane ürün satışta, 5 ayrı ürün. Her biri birbirinden farklı etken maddeler içinde barındırıyor ve her birinin kullanım amacı birbirinden farklı. Bu ürünlerin tamamını aynı anda da kullanabiliriz. Birkaçını birlikte de kullanabiliriz. Tek olarak da kullanabiliriz. Birazdan mantığını anlatacağım. Mantığını anlattıktan sonra kendi kendinize bir soru sorun. Ben bu ürünlerden hangilerini kullanmalıyım? Zaten cevabı sizde. Sadece şunu bilin. 5 ürün aynı anda da kullanılabilir. Tek tek de kullanılabilir. Tercih tamamen sizin. Ürünleri anlatınca mantığını da anlatmış olacağım. Buradaki 5 üründen ilki Smart Patch. Bu ürünün iki boyutu var. Bir enerji boyutu, bir de vitamin ve mineral boyutu. Şu anda size enerji boyutu ile ilgili bilgi vermeyeceğim. Ama bunu sizi buraya davet eden kısmı kişiyle muhakkak konuşun. Size bu kısmı uzun uzun anlatabilirler. Bu ürüne dokunulduğu anda ürünün enerjisiyle gücünüz, dengeniz ve esnekliğiniz kat ve kat artar. Bununla beraber merkezi sinir sistemi uyarılarak vücudunuzun kontrolü tamamen size bırakılır. Bu enerji boyutu. Bir de bu ürünün içeriğindeki etken madde dediğimiz preparatlardan oluşan fayda boyutunu konuşalım. Bu ürünün içinde olmazsa olmaz etken maddelerden bir tanesi kırmızı Kore ginsengi var. Peki kırmızı Kore ginsengin en büyük avantajı nedir? Ürünü yapıştırdığınız an itibariyle vücudunuzda direkt emilim sağlayarak 15 dakika içinde ürünü hissetmeye başlarsınız. Yapıştırıldığı bölgeden bütün vücuda yayılarak vücudunuzdaki en ince kılcal damarlara kadar dolaşımı sağlayan bir etken maddedir. Hepimizin bildiği bir söz vardır. Vücudumuzda özellikle büyüklerimiz hep şöyle derdi: kan giden yere can gider. Doku ve organlarımızın yetersiz kanlanması o doku ve organın işlevini kaybetmesi anlamına gelir. Bu anlamda kırmızı Kore ginsengi ürünü kullandığınız andan itibaren kılcal damarlara kadar etkisini göstermiş olur. Bağışıklık sistemini dengeler, merkezi sinir sistemi üzerinde etkileri vardır. Açlık hissini bastırarak kan şekerini dengeler. Bununla beraber içerisindeki özel maddeler sayesinde telomeraz dediğimiz enzimi aktive ederek, dengeleyerek vücudumuzdaki telomerleri korur ve buna bağlı olarak da yaşlanmayı geciktirir, gençlik iksiridir. İçeriğinde kırmızı Kore ginsenginin saponinler bulunur. Bu saponinler doğada bilinen en güçlü doğal antioksidanlardan biridir. Bunu şöyle örnek verebilirim. Günümüz şartlarında nasıl ki elimizi yüzümüzü yıkıyorsak, dışarıdan gelecek olan virüslere, bakterilere, enfeksiyonlara karşı kendimizi korumaya çalışıyorsak, dışarıdan aldığımız gıdalardan kimyasal maddeler, soluduğumuz havadan ağır metaller ve benzeri problemlerde içimizdeki doku ve organlarımızın da temizlenmesi gerekiyor. Saponinler bu görevi geliyor. İçimizdeki kimyasal atıkları, ağır metalleri, toksinleri dışarıya atmaya yardımcı oluyor. Bu görsel belki de hayatınızda daha önce hiç görmediğiniz bir şey. Dünyanın en uzun yaşayan insanı 256 yıl yaşamış. Şöyle bir düşünün.
256 yıl boyunca bu insan bir şey yapması gerekiyor. Çünkü normalde günümüz şartlarında bu yaşlara kadar bırakın yaşamayı, 70-80'li yaşlarda bile uzun yaşadı dediğimiz süreçte bu insan bu kadar yıl yaşadıysa altında yatan bir sebep var. Tabii ki bir tane sebep değil. Yaşadığı ortam, yaşadığı ortamın şartları, tükettiği gıdalar hepsi önemli ama bu insanın en büyük özelliklerinden bir tanesi tükettiği gıdaların içine bakıldığında kırmızı Kore ginsengi ortaya çıkıyor. Bunu da araştırdığınızda zaten görebileceksiniz. Peki bu anlattığımız bilgiler TTS International'ın kendi bilgileri mi yoksa dünya genelinde yapılan araştırmaların sonucunda aktardığımız bilgiler mi? Buna bakalım. Burada baktığınız zaman şöyle ginseng ile ilgili yapılan araştırmalar arandığında sağlıkçılar biliyordur ama belki de ilk kez duyanlar için kısaca bilgi vereyim. Tüm dünyada bilimsel yayınların, çalışmaların yapıldığı, makalelerin yayınlandığı PubMed denilen yerde aradığınız zaman bu sonuçları zaten göreceksiniz. Benim de şu an sizinle ekranda paylaştığım bilgi bu. Ginseng ile ilgili 10.000'in üzerinde bilimsel yayın yapılmış. Yani anlattığımız bilgiler bu bilimsel yayınlara istinaden konuştuğumuz cümlelerdir. Bununla beraber tabii ki sadece ginseng değil, ginsengin dışında saponinlerden bahsettik. Saponinlerle ilgili 34.000 üzerinde bilimsel yayın yapılmış. Yine aynı şekilde araştırdığınızda bu sonuçları görebilirsiniz. Smart Patch'in içinde diğer bir ürün, diğer bir etken madde diyeyim. Smart Patch ile aynı üründen bahsediyoruz. Şu ana kadar anlattığım bütün etken maddeler Smart Patch'in içinde mevcut. İçeriğinde kolajen, hidrolize kolajen mevcut. Ekranda gördüğünüz gibi vücudumuzda kas dokularımız, bağ dokumuz, eklemlerimiz, kıkırdağımız tamamen aslında kolajenden oluşuyor. Kolajen bedenin bir mihenk taşı. Azaldıkça ciltte, kaslarda, eklemlerde, kısacası bedendeki her türlü destek doku maalesef zarar görüyor. Buna bağlı olarak da vücudumuzda çok ciddi problemler ortaya çıkıyor. Burada fotoğrafta dikkatinizi çekmek istediğim birkaç nokta var. Özellikle dizlerdeki problemler, boyundaki ve beldeki, omurgadaki problemler ana sebebi bu. Vücudumuza eğer yeterli miktarda kolajen almıyorsak, ki günümüz şartlarında alamadığımız için bu problemler yaşanıyor. Çünkü eskiden 70'li 80'li yaşlardaki bel boyun fıtıkları, düzleşmeler artık 20'li 30'lu yaşlara indi vücudumuza eksik kolajen aldığımız için. Bu ürün sayesinde kolajenimizi de vücudumuza tamamlamış oluyoruz. Kolajenle ilgili 220 binin üzerinde bilimsel yayın var. Araştırabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Zaten anlattığımız şeyleri birebir görebilirsiniz bu sonuçlarda. Smart Patch'in içinde gümüş iyonları var. Gümüş iyonları beyindeki nöronları harekete geçirerek beyin sağlığının düzenlenmesine yardımcı oluyor. Aynı zamanda doğada bilinen Bakterilerde, virüslerde ve mantarlarda antibakteriyel, antifungal ve antiviral olarak hep aynı anda hepsine etki edebilen bir maddeden bahsediyoruz bu ürünün içinde. Organik germanyum vücudumuzda olmazsa olmaz aslında destekleyicilerden yine bir tanesi. Göz retinasına özellikle kan dolaşımı sayesinde yani özellikle retinanın kanlanmasına ve orada yeterli miktarda beslenmesine yardımcı oluyor. Germanyum hücre zarlarını stabilize ediyor, yani dengeliyor, bağışıklık sistemini dengeleyerek damar yapısını destekliyor. İçeriğinde bu ürünün resveratrol dediğimiz bir madde daha var. Özellikle son günlerde ve son yıllarda diyeyim çok üstünde durulan bir konudur. Yine gençlik iksiri olarak kabul edilir. Bağışıklık sistemimiz açısından tümörler üzerine etkileri, hücre yenileyici etkileriyle serbest radikallere karşı savaşması ve vücudumuzu bu anlamda koruması en önemli özelliklerinden birkaç tanesi. Bu anlattığım bütün etken maddeler tek bir üründe var, Smart Patch'te. Böylece bir ürünle birçok ihtiyacımız olan etken maddeyi alabiliyoruz. Zaten ürünün ismine de bakacak olursanız Smart Patch akıllı bant anlamında vücudumuzda birçok sisteme, birçok sistemden bahsettik. Bağışıklık sistemi, dolaşım sistemi, merkezi sinir sistemi, solunum sistemi hepsini aynı anda etki edebilen bir üründen bahsediyoruz. Gümüş iyonları ile ilgili 50 bin üzerinde dünya genelinde bilimsel yayın yapılmış durumda. İkinci bir ürünümüz Power Patch. Bu ürünün içeriğindeki etken maddeler vücudumuzun enerjisini dengeliyor, bağışıklık sistemini dengeliyor, nöronların iletimine yardımcı oluyor. Sporcular için özellikle kullanılabilen bir üründür. İçeriğinde amino asitler vardır. En çok gelen sorulardan bir tanesi, bu ürün sporcular kullanıyor, doping içerir mi? Ürünle ilgili akredite kuruluşlarda yapılmış testlerimiz mevcuttur. Ürünün içeriğinde herhangi bir doping maddesi olmadığına dair gönül rahatlığıyla sporcular da kullanabilir. Damarların elastikiyetini ve zihinsel dengeyi sağlayan bir ürün. Bu ürün içinde L-arginin dediğimiz çok özel bir madde var. Vücudumuzda nitrik oksit seviyesini dengeler. Nitrik oksitle ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar var. Bunlarla ilgili, ürünlerle ilgili ben çok ama çok daha detaylı bilgi almak istiyorum diyenler için yarın saat 15'te özel ürün eğitimi olacak. O yüzden çok ayrıntılı girmiyorum bugün. Bu ürünle ilgili ve diğer ürünlerle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak istiyorum diyenler yarın saat 15'te ürünlerle ilgili açıklamalarımızı dinleyebilir. Siz buraya davet eden kişiden bilgi alabilirsiniz. Çocuklarda büyüme geriliği, kaslarda ağrı, yara iyileşmelerinde gecikme ve yetişkinlerde cinsel bozukluk ve üreme bozuklukları ortaya çıkıyor L-arginin eksikliğinde. Üçüncü ürünümüz Omega Coenzyme Patch. Bu ürün içinde Omega 3, krill oil, koenzim Q10, Omega 9 ve E vitamini barındırıyor. Bu barındırdıkları preparatlar sayesinde vücudumuzdaki trilyonlarca hücrenin beslenmesine yardımcı oluyor. Damar yapımızın düzenlenmesine, özellikle hücrelerin yaşlanmasının önüne geçmede etkilidir. Merkezi sinir sistemi üzerine etkilerini hepimiz biliyoruz. Bugün eğer vücudunuzda gerginlik, stres, depresyon ve benzeri durumlar varsa bilin ki omega ve koenzim eksiklikleri artmış durumdadır.
Özellikle omega 3'ü dışarıdan her gün düzenli olarak almamız gerekir. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Eğer vücudumuza yeterli miktarda omega 3 almazsak, vücudumuzdaki koenzim miktarı azaldıysa ekranda gördüğünüz problemler ortaya çıkıyor. Uzmanlar şunu söylüyor. Omega 3 eksikliğinde çocuklarda bedensel ve zihinsel gelişimde gerilik ortaya çıkıyor. Ciltte kurumalar, sertleşmeler, ayak tırnaklarında bozulmalar, saç diplerinde kurumalar, kepeklenme, konsantrasyon eksikliği, unutkanlık, dikkat dağınıklığı, görme bozuklukları, kalp rahatsızlıkları, el ve ayaklarda üşümeler ve depresif ruh hali. Günlük 1 gram EPA ve DHA alımı yapılan uluslararası çalışmalarda bize almamız gereken doz olarak belirtiliyor. Şu anda Omega Coenzyme Patch'te günlük almamız gereken 1 gram EPA ve DHA bulunmaktadır. Boynumda gördüğünüz ürün de zaten bu ürün. Günlük olarak aldığımız takdirde vücudumuzu tamamen dengelemiş oluyoruz. Dördüncü ürünümüz Fit Patch. Peki Fit Patch nedir? İsminden anlayabileceğiniz gibi evet bir kilo kontrol üründür ama asla ama asla zayıflama bandı değildir. Çünkü vücudumuzun temel ihtiyacı olan vitamin, mineral ve preparatları içinde barındırıyor. Bir insanın kilo vermesiyle ilgili biz özellikle vurgulamak istiyoruz bu ürünün zayıflama bandı olmadığını. Çünkü bu ürünü yapıştırayım, 5 kilo, 10 kilo vereyim, maalesef böyle bir şey söz konusu değil. Dünyada böyle bir şey yok zaten, olamaz da. Bu ürün içeriğindeki özel formülasyonu sayesinde vücudumuzun problemlerini dengeliyor. Gelin bunlara kısaca bir göz atalım. Bu özel formülasyon sayesinde doyma merkezini uyararak iştah kontrolü sağlıyor. Normalde bir insanın en çok kilo almasının altında yatan sebep düzensiz veya aşırı yemek tüketmektir. Bu ürün içeriğindeki bu etki sayesinde bunu sağlıyor. Metabolizma hızımızı dengeliyor. Yani normalde bir insanın metabolizma hızı düşerse otomatik olarak yaktığı kalori miktarı da azalacağı için kilo vermesi zorlaşır. Bu ürün içeriğindeki bu etken maddeler sayesinde bunu sağlıyor. Yağ yakımına destek oluyor. İçinde özellikle palmitoyl tripeptitler gibi, L-karnitin gibi, spirulina gibi yağ yakıcı destekleyiciler var. Sindirim sistemini dengeliyor. İçinde yeşil çay gibi, zencefil gibi sindirim sistemini düzenleyici etkiler var. Bir insanın sindirim sistemi bozuksa kilo vermesi çok ama çok zorlaşır. Selülitlerin azalmasına yardımcı oluyor. Bu üründeki en büyük özelliklerden bir tanesi sadece kilolu kişiler kullanacak diye bir şart yok. Bölgesel incelme veya kilosu normal olup sadece ve sadece selülit problemi yaşayıp da kullanmak isteyen kişiler için de uygun bir ürün olarak karşınızda şu anda. Vücuttaki ödemin azalmasına yardımcı oluyor. Kilolu insanların en büyük problemleri vücutlarında çok ciddi anlamda hücre dışı sıvı dediğimiz istenmeyen sıvılar mevcuttur. Bu da doku ve organlarımızın düzgün çalışmasını önler. Bu yüzden de vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı olan bir üründür. Hormonal denge olmazsa olmaz en önemli noktalardan bir tanesidir. Eğer hormonal dengeniz bozuksa, vücudunuzda yeterli miktarda vitamin ve mineral yoksa, özellikle D vitamini gibi, C vitamini gibi, B12 folik asit gibi vitaminleriniz eğer düşükse Buna bağlı olarak otomatik olarak vücudunuz kendini kilitler ve kilo vermeye başlar. Hormonal anlamda tiroid hormonlarınızda bozukluklar varsa, pankreasta salınan hormonlarda bozukluklar varsa kilo verme neredeyse imkansız hale gelir. İşte bu noktada bu ürün bunların hepsini dengeleyen bir üründür. Şöyle bir düşünün. Sağlıklı yaşamak isteyen herkesin kullanabileceği bir ürün olarak 4 tane üründen bahsettim. Eğer kilo kontrol ürünü tek başına %25 etki ediyorsa diğer ürünlerle beraber %70, %80 etki ediyor. Çünkü bir insanın vitaminleri ve mineralleri eğer yeterli miktarda değilse maalesef kilo vermesi zorlaşır. Beşinci ürünümüz bütün dünyayı ilgilendiren bir ürün. Çünkü Pineal Patch içeriğindeki melatonin, 5-HTP, valerian root, magnezyum, B6 ve çinko sayesinde vücudumuz baştan sona dengeliyor. Peki bu ürünün içeriğindeki özellikle birkaç etken maddeden bahsetmek istiyorum size. Birincisi melatonin. Melatoninle ilgili belki de birçoğumuz daha önce birçok bilgiye sahip olabilir. Videolardan, okuduğu yazılardan. Ama şunu söyleyebilirim ki hayatınızı baştan sona değiştirecek bir etken maddeden bahsediyorum. Melatonin normalde vücudumuzun kendi kendine üretebildiği, epifiz bezimizden kendi kendine üretilebilen bir hormondur. Peki kendi kendine üretiyorsa neden o zaman dışarıdan almaya ihtiyaç duyuyoruz ya da neden bu ürün var? Örneğin Pineal Patch eğer 20 yıl önce, 30 yıl önce üretilmiş olsaydı belki de hiç satılmazdı, hiç kullanılmazdı. Çünkü zaten vücudumuz kendi kendine üretiyordu. Peki günümüzde neden üretilmiyor? Çünkü melatonin epifiz bezimizden üretiliyor ve epifiz bezimiz ışığa duyarlı. Elektromanyetik dalgaların olduğu ortamda daha az üretiliyor. 11 ila 5 arası üretilen bir hormon. Sadece şu 3 maddeye bakacak olursak. 11 ila 5 arası. Zifiri karanlık ve radyasyon olmayan ortamda uyuyan kaldı mı şu an? Kendinizden bir örnek biçin. Telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, Wi-Fi'ler, uydular, alıcılar. Genelde şöyle bir geri bildirim duyabiliriz. Ben telefonumu dışarıda bırakıyorum. Dışarıda değil, komple kapatsanız da bir anlamı yok. Çünkü evinizin etrafına şöyle bir bakın, her yer baz istasyonu artık. Artık her yerde bu baz istasyonlarını görebilir hale geldik. Buna bağlı olarak da zaten kamyon çarpmış gibi uyanıyoruz. Şöyle bir düşünün, eski yılları bir köy ortamına gittiniz, alıcıların vericilerin az olduğu bir ortamda 4-5 saat uyusanız kendinizi dinç hissedebilirsiniz. Ama bugün artık maalesef bu kalmadı. Peki bununla beraber melatonin ne sağlıyor? Hormonun temel görevi biyolojik ritim dediğimiz. Özellikle gece salgılanıyor dememdeki sebep buydu. Vücudumuzdaki biyolojik ritmi dengeleyerek organlarımızın yenilenmesini, kendini bir toksinlerden arınmasını sağlayan bir ritmi sağlıyor. Eksikliğinde kansere yakalanma riski artıyor. Buna bağlı olarak da yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Kansere yakalanan birine muhakkak ve muhakkak zifiri karanlıkta uyuması önerilir ki melatonin daha fazla üretilsin. Ama bu günümüz şartlarında ne kadar etkili tartışılır. Peki bu veriler neyi gösteriyor?
Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor bize. Dünya genelinde bir insan grubu var ki göğüs kanserine ve prostat kanserine asla yakalanmıyor. Evet, belki de bu bilgiyi ilk kez duyuyorsanız çok şaşırdınız. Diğer kanser türlerinde de 0.01 oranında çok düşük oranda yakalanma durumu var çevresel faktörlerden. Belki şu anda ben bu soruyu size yöneltince biliyor musunuz diye belki dünyada bazı ülkeler veya yerleri düşünmüş olabilirsiniz ama bu bahsettiğim grup dünyanın her yerinde var. Bu grup doğuştan görme engelliler. Doğuştan görme engellilerin melatonin üretimi normal insanlara göre, görme engelli olmayan kişilere göre daha fazladır. Buna bağlı olarak da bu kişilerde kanser görülme riski çok düşüktür. Çağımızın en büyük problemlerinden bir tanesi zaten bu. İşte bu noktada melatonin bize etki ediyor. Bununla beraber birçok vücudumuzdaki olumlu yönde etkileri var pineal patch'in. Şimdi anti-aging etkisinden bahsetmek istiyorum. Anti-aging etkisi yaşlanmaya karşı geciktirici bir etkisi var. Çünkü bu ürün bir uyku bandı değil. Bu ürün aynı zamanda uyku düzenleyici olmakla birlikte hücre yenileyici anti-aging etkisi var. Melatonin ve migrenin çok ciddi bir bağlantısı var. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Yapılan çalışmalara göre düzenli melatonin üretimi olması halinde migren ve baş ağrısı dediğimiz durumlar normale göre çok çok azalır düzenli kullanımlarda. Kalbi rahatlatıyor çünkü biyolojik ritmi düzenliyor demiştik. Bu anlamda kalbin düzgün çalışması, kanın pıhtılaşma seviyesinin dengelenmesinde melatoninin çok ciddi bir etkisi var. Belki de kendinizde veya çevrenizde bir sürü kalp damar hastası vardır. Bunun ana sebebi zaten bu durum. Bu etken maddelerden biri de 5-HTP demiştik. 5-HTP şu anda herkesin ihtiyacı olan mutluluk hormonu dediğimiz serotonin hormonunun dengelenmesine yardımcı oluyor. Bununla beraber vücudumuzda çok önemli etkilerinden bir tanesi de vücudumuzdaki iştah kontrolünü sağlaması. Yani aşırı bir yemek yiyorsak, düzensiz yemek yiyorsak bu noktada ihtiyacımız olan bazı etken maddeler eksik demiştik. Bu da serotonin dediğimiz gibi kişi mutsuz olduğunda ya da aşırı mutlu olduğunda değişik durumlara girebiliyor. Dikkat edin, gece uyku bozuklukları yaşayan kişilerde obezite artışı çok fazla yaşanıyor. Valerian root vücudumuzda özellikle rahatlatıcı etkisi vardır, sakinleştirici etkisi vardır. Bağırsak krampları, sinirsel kramplar, kaslarda ve bağırsaklarda, midede yaşanılan kramplarda özellikle yapılan çalışmalar etkili olduğunu gösteriyor. Bu etken maddelerin dışında vitamin 6, ekranda gördüğünüz gibi vücudumuzda birçok şeye etki ediyor. Dildeki çatlaklardan tutun da saç derimize, kan yapımına kadar birçok noktada etkili unutkanlık ve konsantrasyon bozukluğunda. Bu ürün içeriğinde çinko mevcut. Günlük olarak almamız gereken çinko seviyesinin altına düştüğümüzde çok ciddi problemler yaşanıyor. Çünkü çinko vücudumuzda eğer yeterli miktarda olursa Sindirim sisteminde 300'den fazla enzimi dengeleyici özelliğe sahiptir. Bu eğer olmazsa vücudumuzda anemi dediğimiz, vücudumuzda vücutta yaralanmalar, saç dökülmeleri, ciltte bozukluklar, tırnaklarda çatlamalar ve benzeri problemler yaşanıyor. Şöyle bir düşünecek olursak hayatımızda belki de en önemli maddelerden bahsettik ve vücudumuzun temel yapı taşlarından bahsettik. Bu ürünlerin hiçbiri ilaç değildir arkadaşlar. Hiçbir zaman da bir hastalığı direkt tedavi etmek amaçlı kullanılmaz. Bu ürünlerin tamamı mikro besinlerdir. Vücudumuzun ihtiyacı olan mikro besinler. Peki biz bu mikro besinleri bu şekilde günümüz şartlarında kolaylıkla alabileceğimiz bir yöntemden bahsediyoruz. Vücudumuzu almak için. Temelde 5 tane ürün anlattım. Sağlıklı yaşamak isteyen herkes ama herkes kilo problemi olsun olmasın Fit 5 dışındaki 4 ürünü kullanabilir. Eğer kilo problemi varsa dediğim gibi hepsini birlikte kullanması çok önemlidir. Ben bu ürünlerin hepsini bir kere de kullanamam ama denemek istiyorum derseniz hangi ürünler? Özellikle Smart Patch bizim lokomotif ürünümüzdür. Zaten isminden de anlayacağınız gibi içindeki etken maddeleri uzun uzun anlattım. Anlayacağınız gibi en önemli etken maddelerden bir tanesidir. Olmazsa olmaz bir ürün. Yanında muhakkak ve muhakkak Omega ve Pineal Patch.